Saç ekimi operasyonu temelde iki farklı tekniğe dayalı bir operasyondur. Fut ve fue diye anılan iki teknik. Estetik burun operasyonu rinoplasti, burnun kabaca oranlarının değiştirilmesi. Göğüs büyütme operasyonu halk arasında silikon ameliyatı diye bilinen ameliyattır. Göğüs küçültme operasyonu iri göğsü olan bayanlara yapılan bir ameliyattır. Karın germe veya abdominoplasti diye adlandırılan bir ameliyattır. Liposuction küçük bir delikten bir kanülün girerek yüksek basınç altında yağların emilmesi işlemidir.
Orgeneral Eşref Bitlis Bulvarı, Kaya Park İş Merkezi Kat üç numara altı. Oturduğunuz koltuğa rahatça yaslanın. Estetik operasyonlarınızın çözümünü uzaklarda aramayın. Artık emin ellerdesiniz. Doktor Onur Gürbüz, Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Merkezi Kayseri'de. Doktor Onur Gürbüz sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi üç yetmiş üç yetmiş üç. D R Onur Gurbuz nokta com. Saç ekimi nedir? Bende nasıl bir görüntü oluşur?
Saç ekimi operasyonu temelde iki farklı tekniğe dayalı bir operasyondur. Fut ve fue diye anılan iki teknik. Fut yöntemi daha eski yıllarda tercih ettiğimiz arka bölgeden, ensenin arka bölgesinden bir parçanın kesilerek dışarıda küçültülerek tek tek ekilme işlemiydi. Bu yöntemin dezavantajı arka bölgede bir iz bırakmasıydı. Fue yöntemi daha son yıllarda tercih edilen ve en son tekniktir. Bu teknikte sıfır nokta altı milimetre ile bir milimetre arasında değişen farklı iğne çaplarında bir takım iğnelerle saçların tekli veya ikili veya üçlü olarak alınıp ekilmesi işlemidir. Fue tekniğinde kökler tek tek alındığı için sonuç hem daha doğal olmakta hem de arka bölgede herhangi bir iz bırakmadığı için kötü bir görünüm olmamaktadır. Saç ekimi eğer iyi yapılırsa, iyi bir tasarım yapılırsa, özellikle ön hat çizgisi dediğimiz alın ön hat çizgisinin ufak bazı hareketlerle dümdüz bir çizgi halinde değil de bir takım girinti çıkıntılar yapılırsa sık bir ekimle oldukça doğal olur.
Saç ekimi yaptıracağım, kim yapmalıdır?
Yasalarımıza göre saç ekimi yapmaya plastik cerrahlar yetkilidir ve bu onların alanına girmektedir. Hastaların özellikle saç ekimi yapılan merkezlerde sormaları gereken birkaç soru vardır. Bunlardan en önemlisi bu işi kimin yaptığıdır. Bir diğeri, hatta plastik cerrah olsa bile işi başından sonuna kadar o kişinin yapıp yapmadığını da sormaları gerekir.
Saç ekim merkezi nedir? Saç ekimini oralarda mı yaptıralım? Güvenebilir miyiz?
Öncelikle şu konuya açıklık getirelim. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yasal olarak saç ekimi merkezi adı altında bir merkezin bulunması yasal değildir. Ne demek istiyorum? Gideceğiniz yer ya bir plastik cerrahi kliniği olabilir ya bir hastane olabilir ama bir plastik cerrah olsa bile ben bir saç ekim merkezi açamam. Böyle bir ruhsat maalesef yok. Dolayısıyla saç ekimi merkezi altında iş yapan yerlerin hakikaten iyi araştırılması gerekir. Ee, bu işin bir plastik cerrahın yapması gerektiğini söylemiştim. Ancak o kişi de bunu kendi kliniğinde yapmaya yetkili değildir. Bir hastane ortamında bu işin yapılması söz konusudur. Onun dışında bir takım kampanyalar, havaalanından transferler, otelcilik hizmeti, bunlar işletmelerle alakalı kısımdır. Önemli olan işin iyi yapılmasıdır. Ama ben de havalimanından transfer ve otelcilik hizmeti e, sağlıyorum. Ancak e, bir insan taksiye de binebilir, otelini de kendisi seçebilir. Bunlar tercih meselesi. Sonuçta işin iyi olması buradaki asıl amaç olması gerekir.
Bazı saç ekimlerini görüyoruz, korkuyoruz. Nelere dikkat etmeliyiz?
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Öncelikle hastaya eski halini aratmamak gerekir. Saç ekimi bir plastik cerrah için teknik açıdan çok komplike bir ameliyat değildir. Nispeten kolay bir ameliyattır. Ancak tekrardan ibarettir ve titiz çalışmak gerekir. Mikro cerrahi bir operasyondur. Bu nedenle bu iş bir teknisyenlik işi değildir. Başta da söylediğim gibi saç ekimini bizzat cerrahın baştan sona her aşamasını kendisinin yapması gerekir. Aksi takdirde bize gelen hastalardan, isim vermek çok yanlış olur, bazı merkezlerde, il dışından, yurt dışından gelenlerde de çim adam görünümü dediğimiz yönleri yanlış, sayı olarak yetersiz yapılan bir takım ekimler görmekteyiz. Bunu bir teknisyenin insafına bırakmak maalesef kötü sonuçlara yol açabilmekte. Ancak her plastik cerrahın yaptığı ameliyatlarda bir burun ameliyatını yarım bırakıp çıkıp gerisini birine emanet edemediğimiz gibi saç ekimini de aynı özeni hak etmekte. Baştan sonuna kadar on saat boyunca o hastanızla ilgili olarak baştan sonuna kadar bizzat ilgilenmeniz gerekir.
Saç ekimi yaptırırken saç sayısı neye göre belirlenir? Bana kaç kök saç ekilir?
Çok iyi bir noktaya değindiniz. Hastalarımdan en çok aldığım sorulardan birisi sayıdır. beş bin kök, on bin kök, yirmi bin kök, havada uçuşan bazı sayılar vardır. Bir insandan alınabilecek maksimum sayıda bir saç vardır. Ancak bu sizde farklı olacaktır, Mehmet'te farklı olacaktır, Murat'ta farklı olacaktır. Farkın sebebi şudur: aynı cerrah aynı özeni gösterse bile hastanın kafa yapısının şekli büyük veya küçük olabilir. Saçlı derinin santimetre kare cinsinden alanı bu sayıyı çok etkiler. Burada şu çok önemli yalnız. Aynı hastada ne kadar çok saçı alır transfer ederseniz sonuç o kadar iyi olacağı için önemli olan o hastadan kaç greftin alınabileceğidir. Bunu biz sadece deneyimlerimizle üç aşağı beş yukarı hastamıza ön bilgi olarak söyleriz. Ama hastamız hiçbir zaman şunu bilemeyecektir. altı bin kök bana ekilir mi diyen hastaya ben şu soruyu sorarım. Peki altı bin kökü ben size eksem bu sonucu siz bana söyleyebilir misiniz? Cevap şu oluyor. Hocam bunu ben nereden bileyim? Evet, nereden bileceksin? Çünkü önemli olan benim o işi hakkıyla yaptığıma emin olup olmamanızdır. Aksi takdirde size beş bin saç da eksem, yedi bin saç da eksem ikisi arasındaki farkı yedi bin hiç ekilmediği için bilemeyeceksiniz. Dolayısıyla saç ekimi bu yönleriyle biraz yapan doktorun, biraz kaba bir tabir olacak ama insafına kalmış bir ameliyattır. Burada önemli olan dediğim gibi o hastaya yeterince zaman ayırıp yeterince özeni gösterirseniz, alabileceğiniz son saça kadar da alırsanız eğer sonuç her şekilde iyi olacaktır. O yüzden saç ekim merkezlerinde sayı ile ilgili ifadeler bana göre biraz işin reklam boyutudur. Saç ekiminde hastamızın saçının kalitesi bizim için çok önemli. Hastanın saçı seyrek ve kumral bir hasta. Kökler ikili, tekli ve kalibrasyonu oldukça ince. Daha gür saçlı, siyah saçlı bir hasta. Aldığımız kökler oldukça güçlü. Burada iki farklı hastanın saçı görünmekte. Bu hastamızın saçları yine ince telli. Gördüğünüz gibi tek köklü olan greftlerimiz var. Diğer hastanın saçı kıvırcık, biraz greftlerimiz eğri. Kalınlığı daha fazla ve daha güçlü görünüyor. Şimdi diğer iki hastayı gösteriyorum.
Bu hastamızın saç teli kalınlığı bu hastadan daha fazla, bu hastamızın da bu hastadan fazla. Dolayısıyla bu hastanın sonucu ile bu hastanın sonucu tabii ki bir olmayacak. Hastalarımızın en çok merak ettiği konu sayıdır. Her bir tabaktaki saç sayısının eşit olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Greft sayısı eşit olmakla birlikte saç teli sayısında ciddi bir fark var. Bunu belirleyen hasta faktörüdür. Bakın bunların her birine bir greft diyoruz ama içerisinde birden fazla saç teli var. Greft ile saç teli birbirinden farklı kavramlardır. Bu hastadaki greft sayısıyla bu hastadaki aynı olmakla birlikte saç teli sayısı birbirinden oldukça farklı görünüyor. Farklı dört hastanın farklı dökülme tipleri var. Ancak her sol taraftaki iki hasta ve sağ taraftaki iki hastanın şöyle bir farkı var. Saç ekilecek alan sol taraftaki iki hastada oldukça geniş. Sağ taraftaki iki hastada oldukça dar. Ama bunun belirleyen şey bu hastaların kafatası yapısı. Saç ekiminde bu da oldukça önemli bir şey. Çünkü santimetre kare başına en az altmış kök koymanız gerekiyor normal saç şeklini alabilmesi için. Bu hastadaki santimetre kare cinsinden dökülme miktarı bu hastadakinin yaklaşık iki katı. Dolayısıyla iki kat fazla saç teli koymamız gerekiyor.
Sizce saç ekimi yaptırmadan önce doktorumuzda ne gibi sorularımıza cevap arayalım?
Öncelikle baştan da söylediğim gibi gideceğiniz merkezin bu işi yapan kişinin bir plastik cerrah olup olmadığını araştırın. İkinci olarak başından sonuna kadar bizzat o kişinin bu işin içinde olup olmayacağını öğrenin. Üçüncüsü ve önemli bir kısmı hangi mekanda yapılacağı. Yasalarımız gereği bu iş hastane ortamında yapılmalıdır. Bir plastik cerrahla muayenehanesinde görüşseniz bile bu işi hastanede yapmasını isteyin. Diğer bir mevzuda bizler hastalarımızın resimlerini yasalarımız gereği internete koyamıyoruz Türkiye'de reklam denetleme kurulundan dolayı. Ancak böyle bir izin olsa bile açıkçası ben yine tercih etmem mahremiyetten dolayı. Ancak izin veren hastalarımızın öncesi ve sonrası resimlerini bizzat bizim kliniklerimizde hastalarımız uğradığında görebilirler. Tahmini olarak kendi imajları hakkında bir ön bilgi bu şekilde sağlarlar. Artı izni olan bazı hastalarımızda canlı olarak da telefonla da görüştürme imkanımız olabilmektedir.
Saç ekimi fiyatları hakkında bilgi verir misiniz?
Hay hay. Ee, yine yasalarımız gereği e, herhangi bir fiyat vermemiz mümkün olmamakta. Ancak iyi merkezlerde e, ve bir plastik cerrahın baştan sona yaptığı operasyonlarda fiyatlar çok ucuz olmasını bekleyemezsiniz. Tabii ucuzluk ve pahalılık göreceli kavramlardır. Hani her insanın bir alım gücü vardır. Kimisine göre pahalı gelebilen bir şey, kimisine göre ucuz gelebilir ama bir protez saç sistemiyle kıyaslayacak olursak çok da fazla bir ücret değildir.